Bizim bizim.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Bugün video çekiyoruz.
Bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Evcilik, şaka şaka. Kedi babaanne. Bu sefer ben kediydim.
Kedi baba.
Hamza babaanneydi. Şimdi Hamza kedi, ben babaanne olacağım. Dur, oturacaksın sen yere. Ben babaanne.
Arkadaşlar.
Nesne nesne. Anne, ben anne.
Ya ben gülüyorum.
Aa, oh.
Baba, babaanne gülüyordu. Arkadaşlar gülüyordu.
Ver station. Ah.
Ben buraya çıkıyorum ama.
Okay, then fuck me.
Ama ben buraya çıkamıyorum.
Hey, oradan in. Düşeceksin kedi. Al, düştün kedi. Kedi dur. Bir dakika, yatağa, yatağa çekiyor yanlışlıkla.
Ha?
Şöyle dur.
Ah!
Bu sefer de şuraya çekiyor.
Babaanne niye ayağıma basıyor?
Tamam.
Babaya gitti. Benim ayağımı bastı ya.
Oldu mu? Oluyor, tamam. Çık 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 oradan çık. Düşüyormuşsun sen. Düşüyorsun sen. Aa! Düştün işte kedi. Şöyle şunu da getirelim kameranın önüne. Görsünler. Hadi. Çıkma oraya, çıkma. Çıkma.
Ben çocuğum babaanne.
Çıkma. Çıkma dedim değil mi? Hı.
Bakmadım ki.
Yılbaşı süslemeleri de geldi bu arada. Al şunu, süsle ağacını. Of, biraz oyun oynayacağım.
Wow, bu bayrağı. Çocuğuma gelmiş. Çocuğuma gelmiş.
Sen beni görüyorsunuz değil mi?
Beni görüyordun değil mi?
Gerçek oynamıyorum, bilgisayar kapalı. Bu tür oyunların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bildirimleri açın. Yorumlarda güzel güzel mi üç kalp atın, devamı gelsin. Ha. Şöyle şöyle çek çek çek.
Ama ben burayı tutuyorum ya.
Çıkma çıkma. Gördünüz mü, çıktı değil mi? Çıkma dedim değil mi? Al geri düş. Impostor oynamamızı istiyorsan like atın, yani tekrar atmayın da. Abone olmadıysanız şu an görüyorum abone olmadığını. Hemen abone ol.
Ömer babayı tutuyor.
Başka yeni bir insan gelirse.
Ömer umarım geliyor.
Hayır, gelmez. Başka birisi izliyorsa hemen abone olsun. Like atsın.
Aa!
Bildirimleri açsın. Yoruma üç kalp atsın. Impostor gelecek. Hem de gerçek hayatta.
Gerçek hayatta öyle değil.
Biz sizin için her şeyi gerçek hayatta yaparız. Normalde oyun videosu çekiyordum. Şimdi gerçek hayatta çekeceğim. Çıkma dedik sana.
Babaanne ne beni katilden?
Çünkü sen hep öyle yapıyorsun. Biraz oturan da. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Hamza'ya bir şey soracağım. Hamza'ya bir şey soracağım. Videoyu durduruyorum. Eh, tamam. Hamza'ya bir şey sordum. Şimdi dediğim gibi böyle böyle yapmayacaksın. İn oradan, in, in. İn dedim, düştün. Bak düştün.
Götürmedim ki.
İn yere. Hı.
İkinci, ikinci hesabımı artık video atamıyorum. İsterseniz ikinci hesabı gitmek istiyorsanız Ömer Faruk Yolcu diye yazın. Üstüne çıkıyorsa Ömer Faruk Yolcu diye hemen oraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Durun ben yine videoyu durdurayım. Arkadaşlar şu koltuğu yerine getirdim. Hamza'ya da bir şey söyledim. Bir daha yaramazlık yapmayacak. Dur bir dakika ben şöyle yapayım. Burası bizim evimiz olsun. Ama nasıl yapacağız? Yapamıyoruz. <laughs> Yapamıyoruz. Yapamıyoruz şu an. Arkadaşlar bir şey oldu kutuya.
Bana gel.
Arkadaşlar bir şey oldu kutuya. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu durdurup durdurup bırakıyorum.
Bir papi baba. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel bakın.
Olmuyor.
Hadi gel.
İsterseniz şöyle yapabiliriz.
Hadi gel.
Dur bir dakika arkadaşlara bir şey söylüyorum. İstersek şöyle yapabiliriz. Al bak böyle oldu. Bunu açıp böyle gireceğiz.
Hadi gel.
Ve sonra videoyu dur bırakar veya durdurabiliriz.
Hadi gel. Hadi gel. Bir papi baba.
Benim abi.
Bir papi boy. Bitti.
Bunun videosu videodan iki tane çekmiştim. Shortslar, shortslarda bul, bulunabiliriz.
Baba bir papi baba. Bir papi boy. Bir de bir
Ama onu kaldırdım, çok kötü olmuş. Bir de bir like gelmiş ona.
Ben ama bir yerden bir tane ama.
Ben videoyu durduruyorum. Ben bir videoyu durdurayım.